How nasıl Lego'dan gördüğünüz şekilde silah yapılır. Arkadaşlar, bugün sizlere bu şekilde nasıl silah yapıldığını onu göstereceğim. İlk olarak şöyle yapayım. İlk olarak bir şarjör yapacaksınız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on. Bakayım doğru mu? üç, üç, üç. Tekrar sayacağım. Kafam karıştı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, on. on tane böyle iki, iki çarpı dört boyutunda gördüğünüz gibi bu şekilde bir şarjör yapıyorsunuz. İkinci adım bir, bir, iki, üç, dört, beş. Şurada ince parça, ince parça çıkartın. Toplam üç, beş tane şarjör kısmını yapıyorsunuz. Buraya istediğiniz kafada e, tetik yapabilirsiniz. Bunu bu sizin kararınız. Sonra dur kamera. Sonra bir, iki, üç. Bir, bir kısa, bir dörtlük, iki uzun parça kullanıyorsunuz. Altta da şu ve bundan kullanın ki çıkmasın. Ki şuraya kahverengi gri, yani istediğiniz renkte bir blok, ayırıcı blok, dönen şey, blok parça, cam parçası şöyle ve sonra bundan şuradaki şeyden, bundan ve sondaki şeyden. Arkadaşlar ben bunu ya yapmak için şu seti kullandım. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Yani siz başka setlerde oluyor mu onu bilmiyorum ama ben bu sette yaptım. Beğenip abone olup like atmayı unutmayın. Dur bir şey daha yapayım. Ayrıntı ekleyebilirsiniz benim gibi. Mesela şöyle çekme şey ekledim. Ondan sonra buraya tetik. Buraya şarjör şeysi, susturucusu. Şöyle arkasına da şey yapacağım. Dirseklik. Ve burada da bir, bir adet dürbün var. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendi like atıp beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve abone olun. Hoşça kalın.